Hepinize merhaba arkadaşlar, Game Master kanalına hoş geldiniz. Ben Rüzele. Arkadaşlar, Honest Gaming'de
Hadi be.
girdim şu an abi. Sorular soracağız. Hemen geçelim. Şimdi abi, serverinizde ne şey pluginler var? Bize söyleyebilir misin?
İlk öncelikle GB menü. Yani bu GB menüyü ben ilk Hasan abiden öğrendim. 95, 170, 174, 202'nin ilk zaten onun GB menüsünden aldım ben. İlk onu öğrendim. Sonra onu yaptıktan sonra GT menü yükledim. GT menüde Alemdar Gaming galiba. Yani Alemdar Gaming'in GB menüsü. Yani GT menüsü pardon. GT menüsü. İlk bu GT menü yaparken çok sıkıntı oluştu. Bir saniye müziğimi düzelteceğim. Bir saniye. Ha. İlk böyle bilmiyordum tam. O zaman yapmaya çalıştım ama olmamıştı. İşte Hasan abi öğretti. Sonra işte bu oyun sonu müziği ekledim. Oyun sonuna başladım. İsyan müziğini ekledim. Oyun bitince Glow'u ekledim. Bir tek şey yok yani. En sonu dans. Şikayet pluginini ekledim mesela. Oyuna şikayet yazınca kimi şikayet edeceğini ve neden şikayet edeceğini yazıyorsun. Aklına gelirse AMX şikayet list yazınca gözüküyor yani şikayet etti, neyi şikayet etmişler, kimi şikayet etmişler diye. Pluginler bunlar.
Tamam abi. Server'ın özelliklerinden bahsedebilir misin?
Yani server özellikleri kuralları mı? Evet.
Evet.
Yani şimdi bizim serverda kurallarda iki tane kuralımız var. Bir TS3 kuralı, bir de server kuralı. Biz öyle iki tane kuralımız olması lazım. Hatta şey kuralımıza bakabilirsin. Mesela TS'de TeamSpeak ile görüşmek kesinlikle yasak. TM'den dahi olsa bile küfür, argo ve siyaset içerikler yasak. Gereksiz ikon eklemek veya kaldırmak yasak. Oda sıralaması güncel olacak. Oyundaki tartışma ve kavgalar için sunucu taşımak yasak. Bu kesinlikle yasak. Yani biri kavga ediyor ya, bunu bizim sunucuya taşımamalı. Burada gidecek. Maalesef böyle. Diğer kural ise cinsel ve siyasi içerikleri avatar kullanması yasak. Yani kötü içeriklerde avatarı kullanması yasak. Sonra oda isimlerinde ve odada bulunan kullanıcıların nickleriyle küfür, argo ve siyasi yazılar bulundurmak yasak. Aksi takdirde ban yiyebilirler. Yani zaten biz bu server'ı da dün açtık. 28 güne kaldı. Dün açtık. Bugün salı mı? 2 gün önüne açtık hani. Nani ile beraber açtık bu server'ı.
İşte öyle soru server kurallarımızda admin şifresini kimse paylaşmamalı lazım. 20 el oynanacak toplam hep. Bir saniye. Ha, toplam 20 hep oynanacak ve 15 el sonunda map değiş kal diye oylama yapılacak. Kal çıkarsa o map 10 daha el oynanacak. Yani oynanması zorunlu. Player'ın sahibiniz bir şekilde davranması kısaca adminlik olduğu için kimseye artistlik yapılmayacak. Yani mesela ne diyelim kurucu ya arkadaşım. Zaten bizim yan komşu. Mesela diyelim kurucu gidiyor artistlik taslıyor. İşte yani ona bile yasak. Yani paylaşmayacak kesin. Server'ımızı yetkinlerin tür sayfamızı beğenmesi zorunlu. Yani şimdi sen yetki alacaksın zaten. Senin de beğenmen zorunlu, onu da söyleyeyim de. Yani daha bir sürü var da hepsini şimdi söylesem bayağı zaman geçer. Başka sorun var mı?
Evet abi, bu son sorumu soruyorum. Abi şimdi mesela bir user şey küfür etti.
Şimdi şöyle mi diyorsun?
Adminler ona ne yapabilir?
Şöyle mi diyorsun? Mesela adam slot 1 geldi,
Mesela küfür ederse ne olur yani adminler?
player'ın biri slot 1'e küfür etti. Öyle mi diyorsun? Şimdi şöyle olur. TS3'e geldi o zaman küfür eden. TS3'e küfür etti slot 1'e. Adam slot 1 olsa bile biz karşı çıkarız.
Evet.
Yani altında bırakmayız. İster adam asistan olsun. Az önce sen de görmüşsün, yok sen yoksun. Arhem az önce küfür etti, yani etse ne olacağını biliyor. Yani o derece ne olacağını biliyor. İster asistan, ister yardımcı, ister kaptan olsun. Bir server'a bak. Biz haksızlık olmasın diye 250 EP kapıyoruz. Ve başımızda yani kurucu yok. Haksızlık olmasın diye Fones deniyor. Fones diyor. Anladın mı? Başka?
Anladım abi.
Hı, tamam kardeşim.
Tamam. Sorularım bu kadar abi. Devamını çekeceğim.